Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Günün sözüyle başlayalım. Doktor Muhammed Bozdağ'ın bir sözü: başarımı odağımdan sapmamaya borçluyum. Yine başka bir söz: hayatınız boyunca ettiğiniz duanın teşekkür ederim olması yeterlidir. Bu da Meister Eckhart'in bir sözü. Bugün ısı iletim denklemine başlayacağız arkadaşlar. Bununla ilgili temel birkaç tane kavramdan bahsederek konuya giriş yapalım. Sıcaklık belli bir büyüklüğü olan skalar bir büyüklüktür. Isı transferi ise belli bir yönü ve büyüklüğü olan vektörel bir büyüklüktür. Yani ısı transferi dediğimiz takdirde ısı transferinin belli bir büyüklüğü var ve yönü var. Bir duvardan olan bir ısı transferi var dediğimiz zaman, örneğin şu yönü x artı x yönü dediğimiz takdirde artı x yönünde mi, eksi x yönünde mi? Biz artı x yönünde olan ısı transferi takdirde ısı transferini atıyorum 500 watt deriz. Eğer x yönüne ters olduğu zaman eksi 500 watt diye ifade ederiz. Bunun yanında sürekli ve zamana bağlı sistemler vardır. Sürekli ve zamana bağlı. Sürekli sistem ne demek? Sürekli sistem, sistemin herhangi bir yerinde sıcaklık zamanla değişmediği takdirde sürekli sistem olarak adlandırılır. Zamana bağlı sistem ise adı üzerinde zamanla herhangi bir noktasındaki sıcaklık değişiyorsa bu da zamana bağlı bir problem olarak ele alınır. Yığık sistem nedir? Yığık sistem zamana bağlı bir değişimin olduğu fakat konuma göre herhangi bir değişimin olmadığı sistemler için ifade edilen bir durumdur. Konuma göre uniform bir değişim olur arkadaşlar. Yani yine konumda herhangi bir değişim olabilir ama uniform bir değişim söz konusudur. Bu da ilerleyen videolarda detaylı olarak açıklanacak. Bununla ilgili örnekler ve konu anlatım videoları gelecektir muhtemelen. Başka diğer bir konumuz nedir? Çok boyutlu ısı transferi. Tek boyutlu, iki boyutlu, üç boyutlu diye ifade ettiğimiz. Üç boyutlu ısı transferi nedir? Üç boyutta da ısı transferi X, Y, Z yönlerinde ısı transferi önemli ise hepsini ele alıyorsak eğer 3 boyutlu ısı transferidir. Genelde biz 3 boyutlu ısı transferiyle karşılaşırız fakat bazen 3. boyutta ısı transferi önemsizdir diğer iki boyuta göre. Böyle durumlarda problem iki boyutlu ısı transferi diye adlandırılır. Bazen olur ki mesela bir konutun, bir evin penceresinden veyahut da duvarlarından olan ısı kaybı veya ısı kazancı sadece tek boyutta ele alınır. Bu gibi problemlerle karşılaşabiliriz. Yani tek boyutlu, iki boyutlu, üç boyutlu ısı transfer problemleriyle karşılaşacağız.
Bir de kısaca şundan bahsedeyim. Isı iletim denkleminde ısı iletim denklemi neydi? Eksi Ka dt bölü dx. Fourier ısı iletim denklemi. Burada bir eksilik vardı. Bu eksilik nereden geliyor? Daha önce bizi izlediyseniz belki fark etmişsinizdir. Bir düzlem duvar düşünelim. Bu düzlem duvarda şöyle bir ısı transferi olduğunu düşünüyoruz. 100 wattlık bir ısı transferi var. Q burada nedir? Sıfırdan büyüktür, pozitiftir. Şöyle bir de şu yüksek sıcaklık, bu düşük sıcaklık. Şöyle bir sıcaklık dağılımı olduğunu düşünelim. Bir eğri var burada. Tam olmadı ama. Pardon. Şöyle bir sıcaklık dağılımı olduğunu düşünelim. Bunun eğimi nedir arkadaşlar? Bunun eğimi şu şekildedir. Yani bunun eğimi dt bölü dx. Eğim bize neyi verir? Eğrinin eğriye teğet geçen çizgi bize eğimi verir. Eğim de nedir? Dt bölü dx, yani sıcaklık gradyanı. Sıcaklık gradyanı. Sıcaklık gradyanı burada nedir? İşareti eksidir. Sağa yatık çünkü matematikten hatırlarsanız. Sıcaklık gradyanının işareti eksi olduğu için ısı transferinin oranı da pozitifti. Dolayısıyla bunun eksi pozitif çıkması için başına bir eksi koyuyoruz. Sadece bu mantığını kavramanız için bunu söylüyorum. Burada ifade edeceğimiz şeyler bu şekilde. Buradan arkadaşlar kısaca şimdi şeye geçelim. Bir daha bir sonraki videoda mı anlatalım, onu yapalım. Şimdilik bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda tek boyutlu ısı iletim denkleminin çıkarılışını göstereceğim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.